Arkadaşlar elimde sadece kameram var. Yiyecek bir şeyim yok. Bu halde bir haftalığına ıssız bir adada kalıyoruz. Arkadaşlar ilk adım temel ihtiyaçları bulmak olsun. Deniz suyuna bünye alışık. Yemeği halletmeliyiz.
Yemeği de hallediyoruz. Ne dersiniz? <laughs>
Arkadaşlar doyduk çok şükür. Şimdi bir baraka yapmamız lazım. Neler bulacağız bakalım. Arkadaşlar barakayı bu saate kadar anca bitirebildim. Hayvanlar gelmez diye ateş yakmıyorum. Avımı bulduktan sonra ateşi yakıp ziyafet çekeceğim. Arkadaşlar bazıları da bunun gibi yılan olalım derken yalan oluyorlar. <laughs>